Toplama işlemi, elde toplama işlemleri yapacağız. Şimdi dört parmağımızı açtık. 7, 8, 9, 10, 11. 11'in durun çocuklar. 11'in biri. Elde var bir onluk. Durun zaten çocuklar burayı yaptırma demişler. Elde var bir onluk. Sonra da elde var bir onluk. 4 parmağımızı açtık. 5, 6, 7, 8, 9. Elde var 10. 10'umuzun sıfırı. Yine elde var 1, 1, 2. Elde var 3. Sonra diğer sorumuza geçelim. 6 parmak, hemen aşağı zaten 6 iniyor. 8 parmağım açtım. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17'nin 7'si. Elde var bir onluk. 1, 1, 2 daha 3, 1 daha 4. 476. Şimdi 8 parmağımızı açalım. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17'nin 7'si. Elde var bir onluk. 3 parmağımızı açtık. 4, 5, 6, 7. Bir de elde var 8. 2 var 4, 5, 6. Çocuklar bugün size hızlı anlatacağım. Tamam mı? 6 parmağımızı açtık. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15'in 5'i. Elde var bir onluk. 8 parmağımızı açtık. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Elde var 18'in 8'i. Yine elde var bir onluk. Sonra 1, 2, 1 daha 3. 385. Şimdi <clears throat> yerine geçelim. 4 parmağımızı açtık. 8, 9, 10, 11, 12. 12'nin ikisi. Elde var bir onluk. 1, 9 daha 10. Elde var 11'in biri. Yine elde var bir onluk. 1, 2 daha 3, 1 daha 4. Sonra 8, 16. Yine elde var bir onluk. 2 var 9, 10, 11. Elde var 12'nin ikisi. Yine elde var bir onluk. 1, 3, 1 daha 4. Sonra elde var 5. Görüşürüz çocuklar bir sonraki dersimizde.